Evet sevgili dostlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Daha öncesinden sizlere de bahsetmiş olduğum gibi bugün yeni cihazımızın sizlere tanıtımını yapıyoruz. Haktaş'ın bizlere göndermiş olduğu otuz yedi milimetre uzatmalı akülü budama makasının sizlere tanıtımını yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi H K T yetmiş altı sıfır sekiz modeli. Evet dostlar, bu model fındık arazilerimizde bizler için çok kullanışlı bir modelimiz. Bunları biz sahada kullanıyoruz. Ne gibi avantajları var? Görmüş olduğunuz gibi kesim ağızlı otuz yedi milimetre e, kalın dallara bununla müdahale edebiliyoruz. Aynı zamanda iki kademe şeklinde çalışabiliyor. Bataryamız iki amper ve dört amper olmak üzere e, iki bataryamız mevcut. dört amperlik batarya muhteşem ötesi. Çok uzun süreler dayanabiliyor ve çok kuvvetli. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bataryamızı taktık. Açılışı yaptık. Şu an otuz yedi milimetrelik e, ağız açıklığında, otuz yedi milimetrelik ağız açıklığında görmüş olduğunuz gibi açılımı yaptık. Basılı tutuyoruz. İkinci kademesine düşüyor. Görmüş olduğunuz gibi otuz iki milimetreye düşüyor. Tekrar otuz beş milimetreye aldık. Evet. Bu şekilde bypass şeklinde kullanabiliyoruz. Biz buna bu şekilde bypass diyoruz. Yani e, uzatma aparatsız da bunu kullanabiliyoruz. Şuradan bir çentiği var. Taktık, çıkardık. Evet sevgili dostlar. Şimdi uzatma aparatı görmüş olduğunuz gibi çok hafif. E, zaten bu modelin en büyük avantajı da o. E, kırk milimetrelik de var bende aynı zamanda ama ağır olduğu için, evet güçlü makineler ama maalesef ağır olduğu için biz bu uç budamalarında bu makineleri kullanıyoruz. Ağır olması bizim için çok büyük dezavantaj oluyor sahada. Niye diyeceksiniz? Kolunuzu ağrıtıyor, boynunuzu ağrıtıyor. Bu makas o kadar ağır değil diğerlerine göre kıyasladığım zaman. O yüzden benim şu anki favori makaslarımdan bir tanesi. Görmüş olduğunuz gibi burada iki kademeli bir açma sistemi var. Yaklaş abi. Buradan bu şekilde açtık. İçeriden gelmiş olan, bataryaya bağlı olan bu kablolu sistem bu şekilde çekilip geri bırakılabiliyor. Bakınız dostlar. Şimdi geliyoruz. Şu görmüş olduğunuz alanda makasımızı bağlıyoruz ve mekanizmanın olduğu bölgeye bu şekilde, bakınız, bu şekilde oturtturuyoruz. Daha sonra kapağı kapatıyoruz. Kapağımızı hemen kapattığımız andan itibaren, evet, şöyle İç mekanizmayı yerleştirelim ve bağlayalım. Evet. Hiç kaptırmadan bağlayalım. Sıkıntı olmasın. Evet sevgili dostlar. Alt kısmı bağladık. Şimdi sırada üst kısmımız var. Görmüş olduğunuz gibi onu da buradan bağlıyoruz ve makası sağlama alıyoruz. Evet, gayet başarılı. Kök gibi oldu. Şimdi bataryayı ilk makasta kullandık. Bypass şeklinde. Şimdi bataryayı geliyoruz. Gayet kullanışlı bir şekilde makasımızın alt kısmına takıyoruz. Olay bundan ibaret. Daha sonrasında ise şu görmüş olduğunuz, yaklaş abi. Şu görmüş olduğunuz kısımdan makasımızı faal duruma getirip, çalışır duruma getirip bakınız dostlar. Şu an çalışıyor. Şu an makas aktif halde. Şimdi burada çok güzel, ergonomik, gayet de tasarım harikası olan bu ürün bu şekilde buradan şu mandaldan bastığınızda uzayabiliyor ve yaklaşık olarak yani iki metrelik alan diz var ve makasın boyuyla görmüş olduğunuz gibi bu kadar mesafeye bunu, bununla müdahale edebiliyorsunuz. Evet Hüseyin abi, hangisine deneme yapalım?
İstediğinde deneme yapabilirsin.
<laughs> Ağaçlar Hüseyin abinin olduğu için biz şimdi burada deneme yapacağız. Sevgili dostlar. Gel abi. Evet dostlar, ıhlamur ağacında kademeli olarak bu şekilde bakın bu kadar kullanışlı bir makine. Kademe dağılıyor. Ihlamur ağacında denedik. Şimdi evet, şuradan bir uç budaması yapalım. Vurduk. Tırnak bırakmadan. Aldık. Yine geldik şuraya. Vurduk. Aldık. Yine şuradan bir uç budaması yapalım. Vurduk. Aldık. Şuradan bir üste müdahale edelim. Vurduk. Dışa açtık. Evet. Görmüş olduğunuz palaz fındık. Palazda sizlere kısa kısa hem budama yapıyorum hem de gösteriyorum. Şu açıya gel Hüseyin abi. Evet dostlar, şurada içeriye doğru giden bir dalımız var. Ocağın iç kısmını rahatsız ediyor. Vurduk. Aldık. Evet, gayet de güzel bir kesimi var makasımızın. Bakınız, çok rahatlıkla kesebiliyor bu açıdaki dalları. Evet.
Yine şuradan ne yaptık? Şöyle geldik şu kısma. Vurduk. Bir uç kırımı daha yaptık. Evet. Makasımızın böyle bir kullanışı var. Sevgili dostlar. Şöyle uçlara gene müdahale edelim. Vurduk. Şuradan şöyle uçlara müdahale ediyoruz. Yine içeriden. Gel Hüseyin abi. Böyle orta kısımlara. Yani burası budama yapılmış bir arazi olduğu için çok da vurulacak bir yer yok. Bu bölgedeki en örnek bahçelerden birisi burası. Yani vurmaya yer de bulamıyorum. Ondan dolayı şöyle gördüklerimize tek tek müdahale ediyoruz arkadaşlar. Evet. Şu ortada gel Hüseyin abi. Evet. Böyle ortaya açtık. Ondan sonra karanlık, karanlık mı çıkıyor?
İyi gibi.
Şöyle şuradan bir sürgünümüzü teşvik edelim. Evet sevgili dostlar, fazla da şey yapmak istemiyorum, irdelemek istemiyorum. Evet, kuru bir daldı. Bir tık zorladı. Şuradan da şöyle bir uç tarafına müdahale edelim. Evet. Şimdi makasımızı uzatma aparatıyla birlikte kullandık. Peki dört Ne fark edecek? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uzatma aparatıyla bu şekilde kullandık. Biraz da ben kalın dallara müdahale ettim. Ağırlıklı. Şimdi çıkarıyoruz. Bu şekilde bunu kullanabiliyoruz. Şuradan uzatma aparatını ayırdık. Evet, dört milimlik dört amperlik bataryamızı şimdi uzatma aparatıyla kullandık. Rahat bir şekilde. Şimdi alt ocaklara müdahale ettiğimizde bu makasımızı bu şekilde de kullanabiliriz. Ocak şekillendirirken özellikle. Buradan ocağımızın uç kısmına gidiyor. Aldık. Gel abi. Evet, gene şöyle ocak içine giden bir sürgünümüz var. Müdahale ettik.
Şöyle dışa gelenden hemen teşvik ettik. Evet, bu şekilde de ocaklarımızda e, bypass olarak bu makineleri kullanabiliyoruz. Öyle de bir avantajımız var. Gel abi. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi şu seviyelerden şu şekilde el tipi de kullanabilirsiniz. Gayet kullanışlı, gayet hızlı bir şekilde size çalıştırıyor. Alt kısımlara müdahale edelim. Evet, şurada bir yaralı, misne yarası alan sürgünümüz var.